Arkadaşlar sekizinci bölümde tekrar beraberiz. Ee, şimdi Ömer de yanımda devam ediyoruz. Minecraft'a gireyim. Aa, benim map'imde oynamıyor muyuz? Aa, Ömer zehirlendin. Ölüyorsun. Ölünce eşyalarımı ben, ben alırım. Aa, ölmedin adam.
Ölmedim.
Aferin, kaç canın var?
Yarım. Ve şu an zehirin etkisi on sekiz saniye sonra geçiyor.
Geçti geçti.
Gördün mü oğlum, zehir öldürmüyor.
Gel hadi eve gidelim.
Hadi ver derimi.
Derin bekle, chest'e koyayım.
Üç tane de et vardı.
Eti boş ver ya, eti ne yapacaksın?
Yiyeceğim, ne yapacağım?
Arkadaşlar evet, ben yanlış görmüşüm. Ee, Ömer, Ömer'den iki tane deri düşmüş. Ömer ikinci derini de koydum. Üç etini de koydum.
Tık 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 tık. Tamamdır.
Gel uyuyak. Hadi uyu. Uyuyor mu?
Yatağım yok.
Abi şu an Freddy gibi oynuyorum.
Dersem yatarım. Neyse
Ha?
Hayır.
sen yat orada.
Tam bıçaklıyordum ya.
Tamam. Lan kapıyı neden açtın?
İkisini bir yemiş hayvan. Makinalı. Makinalıyı öldürmüş. Hayvan oyunu.
Uyudun mu?
Uyudum.
Geliyorum abi.
Bana torç lazım.
Var ya ben sizi var ya. Ulan var ya ben sizi var ya.
Ay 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 ay.
Geliyorlar mı kankiler?
Sayıks, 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 sayıks. Efe amaç.
Olay. Amacım Freddy'leri öldürmek. Freddy'ler de kırmızılar. Abi diğeri kaçtı, dikkatli ol kanki. Kanki orada mı?
Efe oyuna kendini çok kaptırdı.
Aynen.
Artık adamlarla konuşmayı deniyor.
Gel lan buraya.
Ömer sen yine öldün.
Ya yeter ya, yeter yeter.
Ömer yine öldü arkadaşlar. Ömer sen kaç kere öldün Allah aşkına?
On olmuştur oğlum.
Abi
Artık
Aynen siz.
geldiler mi?
şimdi beleş ölüm veriyorlar bize. Beleş ölüm hakkınız var arkadaşlar.
Ne?
Eşyamı alma zaten artık zombi de yok, hemen gelirim.
Git lan.
Hı hı. Neden yok oğlum? Var ya zombi.
Biliyorum biliyorum.
Gidin oğlum.
Abi ya ben iPad'de her zaman bug oluyor.
Abi.
Kemik falan aldım gözükmüyor.
Abi ölmedi o. Ya bıçaklamıştım ben onu hile abicim. O bir zıplamışım.
Efe kendini bayağı kaptırdı. Bayağı bayağı kaptırdı hem de.
Abi orası mı?
Efe şimdi ananas babanas şarkı söylüyor.
Lan. Lan burama.
O bir inekten altı tane et çıkar mı?
Çüş. Abi sen hile mi yaptın lan?
Hile olmuyor ki.
Abi bir hack falan mı kullandın oğlum sen?
Abi gerçekten bak istersen.
Çüş.
Abi neredeler?
Etim, tahtam, her şeyim. Geldim.
Benim yanıma mı?
Alıyorum inşallah.
Vuruldum.
What?
Boşver
Hay ben böyle şansı ya. Git şimdi çiçek topla bir tane. Hiç onları kırmakla uğraşamam.
Kaç tane derim var?
Benim altı.
Benim beş.
Nerede oğlum? Daha demin burada çiçek vardı. Abicim burada çiçek vardı. Nerede? Ha burada. Bir tane yeter. Bir tane yetmez.
Kendime özel evim var ya.
Al iki tane yeter. Benim evim bir kere seninkinden daha güzel.
Bana ne?
<laughs> Yani bana. Ömer eşyalarını aldın da birkaç eşya bıraktın mı ne?
Hayır.
Tahta balta bırakmışsın akıllı.
Ana.
Abi neden girdin içeri? Çık lan.
Ver.
Al. Tahta baltanı. Koy şunu şuraya. Ya bende böyle bir zeka olamaz. Aha varmış. Ya chest'ten ne alıyorsun?
Hiç.
Oğlum o chest benim. Bakın şimdi izleyin şovu. Hop. Tabii ki de. Babanız falan.
Geldi, geldi.
Ya bana böyle taş gerekmiyor. Aha.
Allah'a Ekber.
Bana böyle taş gerekiyor.
Üç kişi birden mi geldi onlar? Abi kurtulan var mı?
Bana yedi kişi dalamıyor.
Geber.
Tabii oyunda ezikler herkes teke tek dalamıyor ezikler.
Gebertim lan beni. Şarap diyor.
Shut up, shut up.
Shut up diyor.
Şarap nedir arkadaş?
Şarap diyor.
Shut up diyor.
Baga bak. Daha demin taştı. Şimdi kum taşına döndü oğlum.
Oğlum ben, biz arkadaşlarla Hunger Games oynuyorduk. Arkadaşım normal taş kastığında yosunlu taş çıkıyordu.
Woohoo. Iron. Değilmiş lan. Kömür. Ama kö lan kömür de değil lan o. Taş taş. Taşa iron dedim. Kömür dedim sonra. Looking the for. Go go. Hay ben senin go'na var ya. <laughs> Ne oluyor lan? Ömer coşma.
Bayram havası. Bayram havası. Evi biraz daha büyütelim.
Bayram havası. Gözüne dizine dur ya da panzehir olur düzeltirim sana ölmek ne güzel törenim sahile güzel. Şimdi şimdi öyle korkma. Tam da cici dememe benimkisi. Bana olma destek be kamil. Bağlantı keserden emin ol ki gidici o gibi de olsaydım derdim mega mega kontrol değer kontrol derler ki kontaj reklam yaz ya da hesap ay sosyal mesaj yaz yapamam büyük egom var bana reklam yaptırma sonra.
Kömür buldum.
Göt reklam yaptırma sağlama sana line benim tribimdi.
Nereden bildim? Çünkü yavaş, çünkü yavaş kazıyor.
Değildi lan değil.
Ulan.
Allah ayran ayran. Ayran. Ömer ayran buldum.
İç.
Sen kaç tane? Bul.
Iron mı?
Ee. Ben de vallahi şu an sanırım yedi tane, dokuz tane ayran var.
Iron bulurum galiba.
Reklam yaptırma sağlama sana lan. Bu benim tribim değildi. Senin tribindi lan, benim değildi.
Abi daha büyük oldu.
Bir dakika, ben bir senin evine bakmaya geliyorum. Abi senin ismin Emre olarak kalmış. Ömer yapsan onu.
Sonra yapalım.
Oo, senin evin güzel olmuş vallahi. Yer altında. Ben de yer altında yapacağım lan. Yer üstündeki evden nefret ederim. Ya ben de yer altında yapacağım. Ama yarın. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş Ömer. Bir üç dakika daha çekelim. Sonra dokuza geçelim.
Hayvan makina. Makineden.
Sen yeryüzündeki evini bırakacak mısın?
Bırakacağım mı? Yani tahtaları, tahtalarını kıracağım yani.
Ha tamam.
Cimriyim biraz.
Cıbılı cıbılı şap şap.
Ömer yavaş. Hayır. Ha.
Hop. Akşam oldu.
Bana ne? Hadi uyu. Uyuyor mu?
Evet.
Ee, hiçbir şey görmüyorum.
Özel yatak odası yaptım. İyi geceler.
Sana da. Uyu. Sen uyudun mu?
Evet.
Ben de.
Ne? Ne yapıyorsun?
Ben uyandım.
Gördün mü? Adam öldürdü.
Hadi.
Sür. R bire bas. R bir, R bir.
Bak ateş etme tuşuna bas.
Aferin.
Kendim
Friendly U A V inbound.
Göremez ki. Abi kim öldürdü lan?
Hostile U A V above.
Düz merdiven var. İnşallah artık yanlış merdiven
Hı. Benim evim süper oldu.
Doğru merdiven.
Hmm.
Kalplerine saklanıyor.
Bakayım kaç dakika olmuş. on iki dakika olmuş. Kapatalım mı?
Olur.
Tamam arkadaşlar, bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.